Cahilliğimdendir. Devam edelim. 15 Temmuz'da TT olmuş. Yine ne saçmalık dinleyeceğiz. Hadi bakalım. Yani 15 Temmuz'u da öyle bir hale getirdiler ki vallahi 7 kere çiğnenmiş sakıza döndü. Yazık o gün hayatını kaybedenlere, uğraşanlara. Vallahi acıyorum, samimi söylüyorum ya. Bu şeye döndü işte, terörist mevzusuna döndü. Daha önce yayınlarımda da defalarca bahsettim. Yani terörist aslında çok ciddi bir suçtu ama herkese terörist diye diye içini boşalttım, bir önemi kalmadı. Bu 15 Temmuz'u da böyle her sıkıştığında 15 Temmuz, 15 Temmuz, 15 Temmuz, 15 Temmuz diye sarılırsam bir yerden sonra insanlar için herhangi bir önem arz etmemeye başlayacak diye düşünüyorum. <clears throat> Terörist muhalefet, lollipop sevicisi muhalefet, LGBT sevicisi muhalefet çok şükür. Sapık sevicisi muhalefet, Amerika'nın götü olsa da yalasak muhalefet demiş Z diye bir arkadaşımız. Yani garip. Nesi garip? Muhalif olmayabilirsin, muhalefeti sevmiyor olabilirsin, eleştiri yapabilirsin, sinirlenebilirsin. Ama fikirlerini bu şekilde belli etmeye çalışman garip. Çünkü insan olan bu yazdıklarından senin fikrini anlayamaz. Salak der geçer. İnsanın insanla anlaşması için konuşması lazım. Varsa bir fikrin yaz. Artık yazamazsın ama. <coughs> LGBT seviciliğinin neresi çok şükür acaba? Yani orada onun bahsettiği LGBT seviciliği tabii ki bu benim yorumumdur. İnsanların özgür yaşamlarına saygı duyulması. İnsanların özgür yaşamlarına saygı duyuluyorsa bir yerde ben de ona saygı duyana saygı duyuyorum. Benim için doğru ya da yanlış olabilir bir şey. Ama insanların özgür hayatı, istedikleri gibi yaşamalılar. Biz de buna saygı duymalıyız. Nokta. Benim için çok basit olay böyle bitiyor. Bence. Heh, dur şuna bakacaktık. Erdoğan diyor ki utanmadan sıkılmadan sokaklara döküleceklermiş. Kim? Kim? Miş, kimmiş? Yine bir düşman mı yaratılıyor? Ki burada halktan bahsediyorsa canımız isterse dökülürüz. Yani Recep Bey, Emmoğlu. Canım isterse biliyorsunuz anayasada hakkım var benim. Sokağa dökülebilirim. Kendi başıma çıkarım sokağa. <clears throat> Muhalefet partilerinin sokaklara dökülmelerine izin vermeyeceklerini söyledi. Ve demiş ki tehdit de ediyor. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın ya danışmanları biraz ya da bunları kendi söylüyorsa Bazı rahatsızlıklar var. Çünkü hani bir dakika önce şey deyip işte insanları kutuplaştırıyorlar, böyle olmayın falan deyip bir dakika sonra çıkartmayız, bak vururuz, tararız, 15 Temmuz'u hatırlayın falan yapılması garip. Kaldı ki şu an böyle bir şey olsa yani buna tepki gösterip sokağa çıkacak olan vatandaş. 15 Temmuz'da sokağa çıkan diyerek kastedikleri FETÖ'cü teröristler. Hani hatırlıyorsunuz o köprüyü möprüyü kapatan cartlar curtlar bilmem neler. Ya da bu işi ayarlayan. Artık onlar da oralara nasıl geldiyse, o FETÖ'cüler oralara nasıl yerleştiyse. Halkı FETÖ'cülerle aynı kefeye koyması garip. Diyor ki ya siz 15 Temmuz'u görmediniz mi? Nereye dökülürseniz dökülün. 15 Temmuz'da o sokağa dökülenlere bu millet nasıl dersini verdiyse siz de dökülün, sizi de aynı dersi evelallah alırsınız demiş. Şimdi bir dediğim gibi burada vatandaşı teröristle aynı kefeye koyması zaten vatandaşa bir hakaret. Buyurun arkadaşlar, yani görün. Cumhurbaşkanı <laughs> siz Cumhurbaşkanının gönlündeki yeri vatandaşın. İkincisi bu millet dersini ver diyor. Sokağa çıkacak olan yine millet. Yani o gün Türkiye Cumhuriyeti'ni koruyan da milletti. Bugün bir şeye hoşuna gitmediğinde anayasal hakkını kullanıp sokağa çıkabilecek olan, işte ne bileyim döviz taşıyacak olan yine millet. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne anlatıyorsun <laughs> harbiden? Ne diyorsun? Ha buradaki cevap alırsınız dediği, hani güya hani bir şeyi protesto etmek için sokağa çıkınca millet birilerinden cevap alacakmış ya, 3-5 tane köpekse paralı maralı bakarız. Hayırlısı. Ne diyeyim? Evet diyor ki açıkladığımız tedbir paketiyle döviz kuru üzerindeki köpüğü almıştık. Enflasyon üzerindeki köpüğü de alarak ülkemizi hak etmediği görüntüden kurtaracağız. <laughs> Çok iyi. Of, Cem Yılmaz'dan sonra en beğendiğim Türk komedyensin ya Recep Bey. Vallahi ağzınıza sağlık ya. Böyle boş vakitlerimde okuyup okuyup eğleniyorum. Şimdi dövizin üstündeki köpükmüş öncelikle. 18 lira köpük. Artık o gün kim neler sattı, kim neyden zengin oldu Allah bilir. Bir açın bakın, dataları var onların. İkincisi şu da köpüğü alınmış hali. Bir dakika hemen göstereceğim.
Köpüğü alınmış hali hani 5 lira 3 lira falan sanıyorsanız köpüğü alınmış hali 13.53. Bu da şeyi grafiği. Köpük yeniden bir kaynıyor. Ocağı mı kapatsanız <laughs> ne yapsanız abi? Bir kontrol edin yani. 13.53 o 55 54, evet durmuyor. Durduğun 55 68 13.55 diyelim biz düz. Köpüğü alınmış hali bu. Şimdi enflasyonun da ya AK Parti'nin yaptığı çok garip bir iş var. Milletin bazısı da bunu yiyor. Millet yedikçe de ben şaşırıyorum. Şoklar içinde kalıyorum. Abi adam diyor ki işte bir zam yapılıyor. Bu zamlarla başa çıkacağız. Aa, lan zam resmi gazetede yayınlanıyor. Altına imzayı Erdoğan atıyor. Ya çıldırmış olmaları lazım. Yani bir insanın buna inanması için ya gerçekten kafasının çok iyi olması lazım ya da çıldırmış olması lazım. Zammı onaylayan Erdoğan. Zammın çıktığı yer resmi gazete. Devletin gazetesi ya. Adam diyor ki bununla başa çıkacağız. Ya onayı sen verdin. Ne yapacaksın? Kendi içinde kendinle mi savaşacaksın? Yani şey mi acaba Recep Tayyip bir tarafta, Erdoğan bir tarafta, biri onaylıyor, biri onaylatmam lan falan yapıyor. Böyle bir şey mi yaşanıyor? Ya da ayna karşısında aynayı mı yumrukluyor acaba? <laughs> Vallahi çok garip ya. Alacakmış, alacakmış. Bir de millet şeye çıkmış şimdi bu. Geçen ben ailemin yanındayken oldu o gerçi, ben ona yetişemedim de. İşte bir TT gördüm Twitter'da şey. Evet onu gördüm. Bir Twitter'da yazmış bir resmi gazeteye inanmayın, satın alınmış basın falan diyerekten. Yani maalesef böyle insanlar da var. Yani biz anlattığımızda o insanlara da nacizane anlatmaya çalışıyoruz. Düşün, adam diyor ki resmi gazete satın alınmış basındır diyor. Yani herifin resmi gazetenin ne olduğundan haberi yok ya. Resmi gazete nedir, ne işe yarar, <laughs> ne olur. Herifin ondan haberi yok. Resmi gazeteyi 1 liraya aldığı seks gazetesi falan sanıyor. Gerçi artık 1 liraya da gazete yok. Allah akıl fikir versin. Konuşacağım konuyu unuttum bak. Marketleri, bu zincir marketleri protesto ediyoruz. Niye? Pahalı fiyatlardan ötürü. Ya dedim ki şimdi biliyorsunuz bu tarz özellikle işte BİM, Şok, A101 vesaire bu marketlerin sistemi ucuza ürün satıp çok fazla satmak ve buradan kar elde etmektir.
Böyle çalışıyor sistemleri. Lan dedim niye böyle bir şey yapsınlar? Böyle bir şey yapılır mı? Böyle bir şey yok tabii ki. Dedim ki o zaman abi bu şey marketler, zincir marketler pahalıysa gidin mahalle esnafından yapın alışverişinizi de görün. Yani değil mi? Var mahallede de işte bakkal var. Daha böyle küçük marketimsi yerler var. Büfeler var. Şu var bu var. Eğer zammı bu zincir marketler yapıyorsa git bakkaldan al. Git o küçük büfeden şeyden al, marketten. Hadi. Garip. Bakalım bir bakkal mı daha pahalı, şeyler mi daha pahalı, zincir markette. Ben zincir marketlerin şeyi değilim arkadaşlar, avukatı değilim. Ortada olay, ya benim gördüğüm bu arkadaşlar. Benim gözüme böyle gözüküyor. Ben böyle düşünüyorum. Yani ne avukatlarıyım, ne para <laughs> alırım, ne bir işim gücüm vardır. Ama git öteki marketlere bak eğer zammı yapan onlarsa. Yani kendilerini suçlamamak için AK Parti'yi, Erdoğan'ı ve AK Parti yöneticilerini suçlamamak için başka kim varsa suçluyorlar. Vatandaşsa vatandaş işte. Yani bakkalsa bakkal, işte ne bileyim yönetici ise yönetici, şirket sahibi ise şirket sahibi. Herkes, herkes. Sadece bir tek onlarda suç yok ama. Zammı onaylayan da kendisi. Ekonomiyi bu duruma getiren de kendisi. Ama suçlu başka yerde. Arkadaşlar suçlu dildo lobisidir. Meydanlara dökülecekmiş. 15 Temmuz'da Hava Harp Okulu'na yakın güvenli evde kravatını bile gevşetmeden sabaha verilecek görevi bekleyenlere uyarsanız, vallaha onlara kimin uyduğunu istiyorsanız tarihte şöyle bir geriye doğru giderek görebiliriz. Ne kolay lan böyle yazmak. Bunlara uyarsanız hadi bir bakalım istiyorsanız haberleri açalım, videoları açalım, bu FETÖ'cü dürrüklerin yaptığı Türkçe olimpiyatlarını açalım, bakalım kimler destek vermiş, kimler ne istediniz de vermedik demiş, bir görelim abi. Yani bu zor bir şey değil ki. Bak hepimizin elinde internet var. Şu an bu yayına ulaşabiliyorsan internetin vardır. Telefonun, bilgisayarın, tabletin vardır. Yaz Google'a gir bak. Sert girmiyorum. Güzelim olanı söylüyorum. <laughs> Yani bu şey itiraz edilebilecek bir şey değil ki. Gözünün gördüğü, aklının düşündüğü olay. Peki şimdi ben 15 Temmuz gecesi sokağa çıktım mesela. Babam rahatsızdı ama yine de emir yazısı gelmişti. Babamı karakola götürdüm. Ben de karakoldaydım 15 Temmuz'da. Sonra da dışarıdaydım. Ama şimdi hakkımı da savunmak isterim. Ve şimdi ben hangi tarafta sayılıyorum? <laughs> Hani benim acilen bir yer seçmem lazım. Bir kitaba mitaba bir bakın ben hangi taraftayım?
Kafamı bugün en çok karıştıran konu. <clears throat> Gri kısımdasın değil mi? <laughs> Ya o gün şeyden dolayı babam polis benim. Bacağı rahatsızdı. O yüzden işe gidememişti. Ama işte darbe girişimi gibi çok olağanüstü bir olay olunca yine de tam teçhizat çağırdılar. Ben de babamı karakola götürdüm. Onunla beraber gittim. Ve gece de oradaydım yani. <clears throat> Ya ben şeyi istemem arkadaşlar. Onu da çok net bir şekilde söyleyeyim. Yani ben AK Parti'yi beğenmiyorum. Hatta ne kadar beğenmediğimi hepiniz biliyorsunuz. Yani hiç, herhangi başka bir şeyi daha çok beğeniyorumdur muhtemelen. Ama yani böyle kendini hacı hoca deyip insanları dinle kandıran, böyle bu profilde olmasa bile bir darbe vesaire cartürt, yani hoş bakmıyorum ben çok. Yani arada şakasını yapıyoruz böyle şeyi falan koy, ne bileyim işte seks 1980'i falan, seks mi <laughs> 1980'i falan konuşurken he he falan yapıyoruz da işin şakası o. Yani işin gerçeğine bir geldiğin baktığın zaman yani tabii ki darbe gibi bir şeye yani benim gönlüm okey olmaz. O yüzden bugün yine böyle bir şey olsa ben bugün yine karşısında dururum. Yani. Ve durmalıyız diye de düşünürüm. Purplebixi'den şok açıklama. Seks. <laughs>